Uyuşmamazlığından bahsedeceğim. Yani SAMP'ın G T A San Andreas'ın içinde kurulamama sorunundan. Bunun ee, nedeni de şudur. Şöyle kısaca size açıklayayım, ondan sonra çözümüne geçelim. G T A San Andreas ile SAMP arasındaki sürüm uyuşmazlığından kaynaklanıyor. Yani G T A San Andreas'ın sürümünü düşürmemiz gerekiyor bunun çözümü için. O da şöyle oluyor. Ee, eğer e, G T A San Andreas'ınız orijinal Steam üzerinden aldığınız zaman SAMP, SAMP için kurmaya çalıştığınız zaman dosyaları, yani e, Steam'in üzerindeki common dosyasını SAMP bir türlü göremiyor. Yani bunu e, göremiyor bir şekilde. Bunun nedeni G T A San Andreas SAMP Exe uygulamasının, yani şu anda mouse'la gösterdiğim uygulamanın sürümünün SAMP için uygun olmaması. Bunun çözümü e, size altta vereceğim linkte G T A San Andreas, yani şu an benim e, kullandığım G T A San Andreas'in linki vardır aşağıda. O linki indirdikten sonra bunu dosyaların içine atıp e, kopyalayıp değiştirmeniz yeterli olacaktır. Şunu da belirtmek isterim. Kesinlikle e, oyunu bunu attıktan sonra oyun, orijinal oyununuz crackli duruma düşmüyor. E, sadece e, sürüm düşür, e, sürümünü düşürdüğümüz için SAMP bunun için bunu görebiliyor ve bunun içine kurabiliyorsunuz. Bunun tek sebebi bu. Yani e, SAMP'ın veyahut da M T A gibi e, multiplayer platformlarının bunu görmemelerinin tek sebebi bu. Yani G T A San Andreas ile bu tür platformların e, sürümlerinin uyuşmaması. Bunu yaptıktan sonra herhangi bir sorun olmadan SAMP veyahut da M T A gibi platformlara girip eğlenceli, istediğiniz gibi eğlenebilirsiniz.